Merhaba Serapcığım, nasılsın?
Merhaba.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Evet, bugün seninle iletişimin önemini konuşmak için yeniden bir araya geldik. İletişim becerilerinin geliştirilmesi hem profesyonel hem kişisel hayata, başarıya giden yolda önemli bir adım olduğu aşikar.
Evet,
Sözü sana devretmeden önce izninle daha çok yeni, geçenlerde şirketimizin sosyal medya platformunda paylaşmış olduğumuz iletişimle ilgili çok böyle birkaç nokta vardı, çok önemli. Takipçilerimize de tekrardan bir paylaşmak istiyorum izninle.
elbette.
Şöyle demişiz. Bu arada bu bilgiyi ben senin sayende paylaşıyorum. Onu da belirteyim. İş hayatında başarının %85'i doğru iletişime dayanır. İş hayatında kusurların %75'i iletişim eksikliğinden kaynaklanır. İş hayatında kayıpların %80'i kötü iletişim yüzündendir
Evet.
demişiz. Evet, şimdi sen bu işin bir uzmanı olarak yıllardır bu işin, sen artık duayenisin diyebilirim rahatlıkla. Neler paylaşmak istersin bizlerle? İletişim neden önemli? Sözü sana bırakıyorum.
İlk önce belirtmek isterim ki iletişim bir kelime. Biz iletişim dediğimiz zaman alt kırılımlarında neler var hiç düşünüyor muyuz?
Hı.
Buradan başlamak gerekiyor. Ben şemsiyeye benzetiyorum. Nasıl bir şemsiyeyi tutan pek çok tel var.
Hı.
Evet, başlık iletişim. Alt kırılımlarında neler var?
Hı.
Eğitimlerde katılımcılarımıza soruyorum. Neler var iletişimin altında? Pek çoğu hemen söylüyor. Beden dili. Güzel.
Hı.
Peki beden dili de aslında başlı başına bir şemsiye. Çünkü beden dilinin de altında kırılımlar var.
Hı.
Örneğin jestler, mimikler var beden dilinin altında. Göz teması var. El, kol, duruş, oturuş, hareket hızı, hatta nefes alışveriş hızı var beden dilinin altında.
Peki beden dili dedik iletişimin altında. Başka neler var? Konuşma var. Konuşma dediğimizde konuşma da kendi içerisinde farklı farklı bölümlere ayrılıyor. Konuşma dediğimizde sesimizin yüksekliği, alçaklığı var. Hızlı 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 ya da yavaş, ağır, sakin sakin konuşmak var. Kelimeler var. Kullandığımız kelimeler. Dönüyorum tekrar iletişime. Beden dili dedik, konuşma dedik. Başka neler var? Geri bildirim var. O kadar önemli ki, o kadar önemli ki. Aslında geri bildirimi beden dilimizle de verebiliyoruz. Örneğin birisiyle karşı karşıya geldik, belki gözlerimizi aşağı indiriyoruz ya da başka tarafa bakıyoruz. Ne demek bu? Onu yok sayıyorum. Selam vermek istemiyorum. Ne yapıyorum? Daha hiç konuşmadan beden dilimle sözsüz bir geri bildirim vermiş oluyorum. Ya da birisi bir şeyler anlatıyor. Ne yapabiliyorum? Yapıyorum. Hem gözlerimi deviriyorum hem nefesimle sıkıldım. Ya da kaşlarımı çatıp çık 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 yapabiliyorum. Bu da bir geri bildirim. Ya da bazen ne yapıyorum? Parmak işareti yapıyorum. Dolayısıyla aslında beden dilimizle, nefes hızımızla, hareket hızımızla, sözcüklerimizle biz hep karşı tarafa geri bildirim veriyoruz. Peki tekrar dönüyorum iletişim şemsiyesine. Beden dil dedik, altı var, konuşma dedik, altı var, geri bildirim var. Başka neler var iletişim başlığının altında? Dinlemek becerileri var. Toplum olarak dinlemekten pek de haz etmeyen bir toplumuz.
Evet.
Lep demeden leblebiyi anladığımızı sanıyoruz. Söz kesmeye pek meraklıyız, hevesliyiz.
Ayrıca şimdi yine iletişimin altında bir başka beceri olan algı var. Dinlemeyle bağlayacağım. Dinlerken farklı algılara kayıyoruz. Bunu mu demek istiyor? Şunu mu demek istiyor? Dolayısıyla dinlemek çok önemli bir iletişim becerisi. Algı yönetimi bir başka önemli iletişim becerisi. Dönüyorum yine iletişim şemsiyesinin altına. Soru sorma becerileri var. Neden soru sorma becerileri? Çünkü biz doğru soruları sorarak karşı tarafın ne demek istediğini daha kolay anlayabiliriz. Soru sorma becerileri de çok önemli bir iletişim becerisi. Başka ne var? Empati var. Empati, sempati birbirine çok karışıyor. Şimdi baktığımızda Arzu, iletişim dediğimizde ne kadar farklı farklı aslında alt başlık gibi olsa da her bir tanesi önemli konu. Çünkü sonra yol bizi nereye getiriyor? İlişki yönetimi dediğimizde, etkin iletişim dediğimizde, çatışma yönetimi dediğimizde, zor insanlarla başa çıkmak dediğimizde hepsi bir bütün.
Hı hı.
Bu bütünün altında dinleme becerimiz nasıl, anlamak için karşı tarafı soru sorma becerimiz nasıl, empati becerimiz nasıl, geri bildirim verme becerimiz nasıl, sözlü sözsüz beden dilimiz hep konuşuyor. Beden dilimiz ne diyor? Jestler, mimikler, göz teması, el kol, duruş, oturuş, sesimiz nasıl? O kadar çok beceri bir aradaki. Şimdi baktığımızda ben iletişimde iyiyim dediğimizde aslında ben şu soruyu soruyorum. Hangi iletişim becerisinde iyi olduğunu düşünüyorsun? Hangi iletişim becerisinde ya da becerilerinde kendini geliştirebileceğini düşünüyorsun?
İletişim olmazsa olmaz. Doğduğumuz an itibariyle ciyak ciyak bağırıp iletişim kurmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Peki doğduk, ciyak ciyak bağırdık. Hemen etkin iletişim başlıyor mu? Hayır. Süre alıyor, zaman alıyor, değil mi? O zaman etkin iletişim dediğimizde, iletişim becerileri dediğimizde de bu bir süreç. Bahsettiğim tüm bu becerilerde farkındalık yaşamakta fayda var. Hangilerinde güçlüyüm? Hangilerini geliştirirsem daha etkin iletişim kurabilirim? Bugünlük bunları iletmek istedim. En temel, en özet şekilde.
Yıllardır eğitimlerine katılan birisi olarak sanki seni ilk kez dinliyormuş gibi kendimi aydınlanmış hissettim yeniden. <laughs> İşte bunu da aslında belki de paylaşmak lazım. Yani bu iş sürekli olan bir şey. Yani ben bir kez Serap Hoca'dan eğitim almıştım, tamam iletişim biliyorum diye bir şey olamaz. Sürekli değişen bir hayat içerisindeyiz. İletişimin dinamikleri değişiyor. O yüzden bu işi sürekli olarak sürdürmemiz gerekiyor. Ya ben şu an kendime bayağı şey kattım sayende. Şu 2 dakikalık 10 dakika sürdüğümü bilmiyorum. Konuşmamızda kendime çok faydalı bilgiler kattım dağarcığıma, bilgi dağarcığıma.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz kişisel gelişimde hep şunu söyleriz. Oldum demek, öldüm demek. Olmak yok hiçbir zaman. Her zaman öğrenmek süreci var. Kendimizi geliştirme süreci var. Bu bir yolculuk, yolculuk içindeyiz ve her gün yaşamımıza farklı farklı deneyimler katıyoruz. Evet, sağlıkla, doğru iletişimde kalmak dileğiyle hepimiz için.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Evet, çok teşekkürler.
Hoşça kal.
Hoşça kendine iyi bak.